Hepinize selam dostlar. En son Kampyeri part 1 yapmıştık. Şimdi kamp yeriyle uğraşıyoruz burada. Şimdi onları anlatacağım size. Bir yandan da takip edenler bilir, şu mikrofonu edindik. Şimdi onun sesleri gayet güzel. Şimdi burada dün gece konakladık zaten. Dün gece de bir takım işler yaptık. Şimdi burada ufak bir evimiz var. Onların tadilatlarını yapıyoruz. İlk önce suyla başlamıştık. Birinci bölümde hatırlarsanız su işini hallettik. Şimdi onları yapacağız. Bir de yine Instagram'dan takip edenler bilir. Şu kabuklu çadırla uğraşıyoruz. İbrahim abiyle beraber şunu geliştirmeye çalışıyoruz. Şu anda ben daha önceki videolarda güneş panelimiz şu arka taraftaki çadırın altındaydı. Şimdi o şekilde yolda giderken güneşten fayda sağlayamıyordum. Şimdi bu şekilde bir çözüm yaptık. Şimdi onun seri üretimine geçeceğiz inşallah. Bekleyenler var. Tam bitmesi çok çok az bir şey kaldı. Ufak tefek işleri, ondan sonra devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şurayı kapatıp arka kameraya geçeyim ben. Dostlar şimdi bu mikrofonu yeni almıştık. Mikrofonun aslında detaylı tanıtımlarını ben de YouTube videolarından öğrendim. Şu gerçekten çok başarılı bir alet. Ya bunun kutu açılım videoları birçok arkadaşta var. Onları da izlerseniz onlara da like atmayı unutmayın. En güzel tarafı işte YouTube'dan çoğu şeyi öğreniyorsunuz. Bunda çift zaten çift mikrofon var. Bir de alıcısı var ve en güzel özelliği şu şekilde hem Type-C'den Type-C Android telefonlara takılıyor. Hem şurada normal fotoğraf makineleri videoları var. Onlara takılıyor video kameraları. Ondan sonra şunlara dead cat diyorlarmış. Onları da araştırarak öğreniyoruz işte. Bunlar uçlarına takılıyor. Bunlar da rüzgarlı havalarda, sesli ortamlarda sesi kesiyor. Gayet güzel. Şu anda da deniyorum zaten. Bakalım. Şimdi öbür tarafa geçeceğiz. Şimdi bizimkiler içeride çalışıyorlar. Onlar neler yapıyor onlara bakacağız. Ya bir yandan da şöyle drone'la bir uçuş yapıp onda da çalışıyoruz. Onda da profesyonel değiliz ama. Evet dostlar, gördüğünüz gibi <laughs> içeride okey takımları ara sıra da burada vakit geçirmek güzel oluyor. Bir yandan ATV, İbrahim abi ATV almıştı. Onları şimdi biraz deneme yapıyoruz. Bizim amacımız esas şu arka tarafta çok güzel bir orman var. Şimdi oraya bir yürüyüş rotası yapacağız. Daha sonra ona vakit gelmedi bir türlü. Evet, şimdi şuradaki evimiz. Şşt, ne yapıyorsunuz ya?
Ne yapayım ya?
<laughs> Çalışıyorlar. Ahmet, Mevlüt, Ali Usta, Süleyman.
Merhaba. Mevlüt'ü başından alın ya.
Esas baş adam burada. <laughs> Abi iyi gidiyor ha.
Şimdi buralarda izocamla beraber çatının kaplamasını yapıyoruz. Şimdi elimizde olan malzemelerle onları kullanıp kapatıyoruz burayı.
Buraları ben geldim geldim. Tamam, bayağı da kaparız abi o taraftan.
Rıfkı. Rıfkı burada fare peşinde.
Olmazsa dışarıda strafor yaparız 2-3 kat ya.
Nerede Rıfkı?
Strafor değil mi bu? Olmazsa. Abi her taraftan bir şey çıkıyor. Yok şunlar abi.
Şuradan elektriğimizi de bu transit bizim turlarda kullandığımız bir araba. Burada 220'si olduğu için oradan rahatlıkla kullanabiliyoruz. Sen niye çalışmıyorsun böyle, yatıyorsun böyle ha? Serilmiş. Bak bak şurada şurada. Şurada fare var bak. Gel. Gel bakayım, gir oraya. Şurada şurada. <laughs> Burada ağaçlar, işte bir ağaç sıkıntımız var sadece. Onlarda da şu ağaçları bayağı büyütmeye çalıştık. Sudan sonra büyüyorlar çünkü. Hepsi su istiyor. Şurada küçük bir dere geçiyor. Şimdi oranın suyundan biraz buraya alacağız. Burada da bir depomuz olacak. Şimdi şu tarafta bir tuvaletlerimiz var. Onları da revize edeceğiz. Yani biraz iş var. Biz bugün kışın şu evin içinde geçirelim diye oraya yalıtım yapıyoruz. Şimdi oraya bir kuzine soba kurmayı düşünüyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlayacağız bunları. Dostlar, daha önce de söylediğim gibi gerçekten YouTube'la uğraşmak çok zor. Çok vakit alıcı bir şey. O yüzden YouTuber arkadaşların hepsine emeklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Gerçekten bir şeyler hazırlamaya çalışıyorlar. Tabii ki ben hep söylüyorum ya, bilgi üzerine YouTube videoları izlerseniz çok güzel geliştirirsiniz kendinizi. Şimdi biz de ben sürekli onları yapıyorum. Benim de takip ettiğim kanallar var. Ben de onlar gibi bir şeyler yapıp size bilgi aktarmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şimdi burada burayla uğraşıyoruz. En sonki videomuzda kamp yerinin birinci part diye atmıştık. Şimdi hem bir yandan çalıştığımız için bir yandan da video çekmek çok zor. Şimdi ben onları çalışmaya <laughs> bıraktım. Biraz video çekip anlatmaya çalışıyorum size. Dediğim gibi şimdi burada kamp yerinin ikinci videosu. Ondan sonra bunlar yavaş süreçler olduğu için burada aralara başka videolar yapmayı düşünüyorum. Sonuçta şu mikrofonumuz da geldi. Bununla ilgili de yorumunuzu almak istiyorum. Yani sesler net olarak, çünkü iki tane var bundan. Şimdi ben gittiğim yerde birileriyle sohbet etmek istiyorum. Onları zaten anlatacağım ben size. İlk sohbetlerimden bir tanesini göreceksiniz zaten. İnşallah vakit ayırıp yapabiliriz biz bunları. Şimdi bu ara ara bunları atacağım. Ondan sonra da ara videolar da gelecek. İnşallah YouTube'u boş bırakmamaya çalışıyorum. Çünkü o mecrayı ben sevdiğim için Yani herkesin de oradan bilgi sahibi olacağını düşünüyorum. Doğru bilgilere ama doğru insanlarla veya doğru mecralarla ulaşmak lazım. O yüzden araştırın arkadaşlar. Şimdi bu videoyu burada bitirelim. Sonra bir dahaki videolarda tekrar görüşeceğiz. Bu arada kanala abone olmayı unutmuyoruz. Biliyorsunuz hep bunun söylenmesi gerekiyormuş. Biz de söylüyoruz, size hatırlatıyoruz. Hadi yeni videoda görüşmek üzere.